Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Evet, şimdi birlikte 11 Temmuz Salı günü saatler 2'ye çeyrek geçerken yayın programımıza Demir Çelik şirketleri ile devam ediyoruz. Kardemir D grubu öğlen saatlerinde karşınızda 24'lü fiyatlardayız. Geri çekiliyor normal, yani artık sonuçta hedef fiyatlara geldi biliyorsunuz ki 19'dan beri ne diyoruz, 28-21 durak 1, hedef 1, direnç 1. Ardından 22-22 302, 23 bölgesi 3, daha sonra 24-825 son nokta majör. İlerleyişini sürdürdü. Sonuçta bu hafta 24.70'lere dün de vurdu, bugün de vurdu. Aşamıyor bu noktayı. Çünkü dediğim gibi majör noktalar buralar. En son 25'e geldiğinde bu şirket buralara yaklaştığı zaman biliyorsunuz ki 13'e kadar inmişti. Dün de anlattığım gibi ana majör hedefimize geldi. Hedefi kırana kadar biraz burada bizi uğraştırabilir. Burada hala konumuz artık 25'e odaklanacağız. 25'in kırılımına odaklanacağız. Eğer 25 kırılırsa devam tabii ki edebilir. Sonuçta OYAK Yatırım 40 lira hedef fiyat yolluyor. Biz etmez demiyoruz. Yalnızca hedefe gelindiğini. Nasıl ki bak 13'ten beri 19 anlattım. Geldi. 19-20'nin üstüne çıkınca da 21, 22, 323 ve 24, 725 anlattık. Bak geldi. Hedef hedefi çağırır. 25'te kırılırsa 28, 30 var. Unutmayın yani. Yine yeni bir boyuta geçecek ama o güne kadar, geçene kadarki süreçte dalgalanma sürebilir. Bunu unutmayın. Yani burada bizi uğraştırabilir, dalgalandırabilir, geri çekebilirler. Olur. Yani bu mümkündür. Neden diye sormamak lazım. Yani sonuçta burası majör direnç. Dediğim gibi en son buraya vurdum da 13'e indi bu tahta. Yani öyle bir direnç. Bu gidip 13'e ineceği anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Yani direncin ne kadar sakat bir nokta olduğunu göstermekteyim.
Bu ana konu. Bugün para çıkışı da sürüyor. BOFA satıyor baktığımızda. Kardemir D grubuna teknik manada aşağı doğru bir 23-23.300 bölgesini isteme olasılığının var olduğunu tabii ki unutmuyoruz. Çünkü tahtamızın aynı zamanda orası önemli bir değeri biliyorsunuz ki en son majör trend bak buradan geçiyor. Majör trend 21 lira 50 kuruştan yine geçmekte. Majör trendimiz bu noktayı birlikte izliyor yine olacağız. Arada ise yine 22-22.300 var. Bu fiyatları izlemeye devam edeceğiz. 23 lira var. Var. Yani kırılmadıkça 23, 22, 22 300 gibi bantları izlemeye devam edeceğimizi aktarmaktayız. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda bilginize. 25'in kırılması şart. O güne kadar dalgalanma sürecek yani anlayacağınız. Ereğli Demir Çelik Fabrikası sanki çok yükselmişçesine bir de bugün biraz geri çekiliyor, bir de çok fazla para çıkışı var. Yani şirketimiz 40'lı fiyatlara geldi, dayandı. Bugün bir kırmızı mum bakın yine attık, 40'a kadar girip sürekli geri çekiyorlar tahtayı. Para çıkışı da yüksek. Yani yüksek, sanki çok büyük para girişleri oluyormuş gibi bu rally havasında hala bir para çıkışı sürüyor. Yatırımcısının sabrını zorlamaya devam ediyor Ereğli Demir Çelik Fabrikası. Bugün bakıyorsun 39.200 fiyatlamasına sorun tabii ki yok. Bugün baktığında hareketli ortamlar olsun, pivotlar olsun her türlü trendinin üstünde kalmaya devam ediyor şüphesiz. Her şey gayet iyi. Baktığımızda trendler de hala sürüyor. Bu açıdan herhangi bir sorunumuz yok. 37.500'ün altına inmedikçe 38 üstü fiyatlayıp kaldığı müddetçe de herhangi bir endişeyle karşı karşıya olmadığımızı ifade edebiliyoruz. 37.538 özellikle bizim izlediğimiz fiyat demiştim sizlere. Devam. Trend desteğimiz 35-36'nın üzerinde orta vadeli devam ediyor, sorunumuz gördüğünüz gibi yok. Hareketli ortamın üzerinde, pivotların üzerinde RSI trendini koruyor. Hepsi iyi, hoş, güzel. Geri yalnızca dirençleri kırmak kalıyor artık. Yani yalnızca hani bir zayıflığımız yok, negatifliğimiz yok, engelimiz yok, momentum kaybımız yok. Artık geri yalnızca hedefleri kırmakla uğraşacağız. İşte hedef 1 40 lira. İşte 40 liranın üzerine yerleşirse yukarıda bu sefer işte devam edeceğiz 42 843 liraya doğru en az. Daha sonra 43.75 var. Daha sonra 45.60 var. Daha sonrasında 49.300 var. 50 var. Var. Yani geriye yalnızca dediğim gibi yalnızca hareketlerin gelmesi ve dirençlere gitmesi kalıyor. Pivotlar bile bize mesela bu ay boyunca 42-45 bak 39.500 vaat ediyordu, geldi. Yine 42-45 gelebilir, 45-60 gelebilir diyor. Pivotlar bile ay boyunca bunların gelebileceğini değerlendiriyor. Bize vaat edebiliyor teknik matematiksel formüller ki teknik de bunu destekliyor. Yani hem teknik hem matematik birbirine uyuyor. Geri yalnızca Erdemir'de dirençlere gitmek ve kırmak kalıyor. Bu kadar basit. 38 altına inmedikçe de devam 40 anlatmaya, 42.643 bölgesini anlatmaya, 44.700'ü anlatmaya devam edeceğimizi düşünmekteyiz. Ama çok fazla baskı var. Yani bu para çıkışlarının durması lazım. Çok fazla para çıkışı yaşanıyor. Çok fazla direnç görevi gösteriyor.
İskenderun Demir Çelik fabrikamızda %1'lik bir yükseliş yönlü bir eğilim görmekteyiz sizlerle birlikte ve İskenderun'da bu yükseliş yönlü eğilim hala sürme potansiyelinin var olduğunu anlatıyoruz sürekli. Biliyorsunuz ki ne diyoruz? Hep 34 lira 50 kuruşun altına inmesin, 35.300 üstü kapatsın. Aynı Ereğli Demir Çelik Fabrikası gibi hep yükseliş yönlü eğilim anlatma olasılığımızın var olduğunu değerlendirebiliyoruz. Orta vadeli trendlere yine İskenderun devam yine ettiğini görebiliyoruz. Kısa vadeli trendleri de şirketin devam ediyor. Bir sorun görmüyorsunuz. Bakın özellikle şu trend mesela Mayıs, Haziran, Temmuz trendi görüyor musunuz? Hala üstünde. 34 lira bakın 50 kuruşa denk geliyor mesela. Hala üstünde. Ya da bakın kırmızı çizgimiz 35.300 mesela hala denk geliyor. Bu ne demektir? 2021 trend desteğinin hala üstünde anlamına geliyor. Hareketli ortamların üzerinde, pivotların üzerinde 32 28 aralığındaki uzun vadeli desteğinin üstünde. Nereden bakarsan bak iyi gidiyor hala. Geri yalnızca dirençleri kırmak ve dirençlerin üstüne atmak kalıyor diye anlatmıştım sizlere. Görüşümü korumaya devam ediyorum. Hala yukarı yönlü fiyatlamaları anlatmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte. Bu da bizlerin işte 37 lira 80 kuruşa gidebileceğimizi, 37 80 38, daha sonra 39 39 40'lı bölgelere gidebileceğimizi göstermekte. Ardından 43 844 var. 47 800 var. Var. Hep yukarı yönlü eğilim anlatma olasılığımızın var olduğunu değerlendirmekteyiz. Bugün baktığımızda Bank of America satıyor. Yani bir de Bank of America satmasa genel itibariyle piyasada satışta. Yalnızca İskenderun'da değil, bütün borsamızda şu anda Bank of America satış tarafında olmaya devam ediyor. Birçok şirkete satıyor. Bir de BOFA olmasa normalde daha da rahatlar şirketler. Daha da aslında ön açılacaktır ama BOFA baskısını sürdürüyor bilginize. Yani bu şekilde bir eğilim görmekteyiz. Yaptığımız inceleme güncellemede İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda da bilginize yükseliş yönlü eğilimi sürdürecek tekniğe sahibiz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.